Kimse yok gibi seni kaldıracağım burada.
Ta anasının amından sıkıyorlar. Gördüm.
Tamam, bir toplanalım.
Lan canım da kalmamış.
Bir seyfe alalım kendimizi.
Şu öldürdüğünüz adamlar neredeydi?
Oralara hiç bulaşmayın abi. Onlar bekliyor orada.
Tamam abi, o zaman eve bakacağım. Cam bitti.
Şuradan ben ipucu alayım. Onlar orada armut gibi beklesin. Sağlık var.
Geldi.
Amına koyayım, taşhane oynayacağız dedik. Gene ciddiye sardık ha.
<laughs> Vallahi. Kapışmaya girdik. Diğerleri de geldi. Hırs yaptık bak.
Dışarıda mıymış o amına koyayım ya. Tavuklar bize mi ötüyor?
Güzel abi. Oradan. Ne oluyor lan buna, hala vuruyor? Allah Allah.
Bakta mı kaldın?
Vallahi. <laughs> Adam hala.
Gel bir sana bıçaklayayım da kendine gel.
Ya.
Vallahi çözmüşsün sen bu oyunu. Kendine geldi.
<laughs>
<chuckles>
Ne yapıyorsun lan? İşiyor mu?
Beyaz. Şunu hemen keselim abi.
Hemen. Yapışkanım var.
Bence hiç harcam onu. Ya da harcamak istiyorsan harca, fark etmez.
Abi domuzu hemen işini bitiririz ya.
Ananın amına
Rage'di o.
yakalayamaz ki. <laughs> Ya ananı sikim yapma ya. Of.
Beyaz.
Beyaz.
Bize triggerlanmadı herhalde o, o Tuni değil mi?
Olabilir. Şuraya hemen ben bir kapan kuruyorum. Yine mi buradayız ya?
Hep aynı yer ya.
Aynen ha. Aa, diğer ödül alanlar geliyor bize. Gençler.
Oh yeah.
Güzel, güzel. Gelsinler bakalım. Birini gördüm.
Ölmüş olması lazım piçin.
Yukarıdan girmeye çalışıyor sanırım şu an.
Nagant'la kafadan yedi ya. Burada duvarın orada.
Alın abi ödülleri.
Siz alın alın, ben burada oyalıyorum, alın onları.
Üçü de karşımızda.
Bir daha oradan göstermeyeceğim.
Birin,
Bir yerde geliyor.
birinde Sparks var. Biri tam önümde ha.
Vurdum bir it kapıdan. Kapıdan sıkıyor. Bakış yapıyorum. yetmiş beş doksan. Ah, siktir. Nasıl öldü?
Pompalısı var.
Ya nerede lan bu amına koyduğum kovanı? Elif, Elif'i nereden aldı?
Sıkıyor.
Benim o ben. Dikkat et oraya. Oraya dikkat et.
Geri kaç çabuk çabuk, bomba geliyor. Buradaki, buradaki kovanı bulup öldürmemiz lazım.
Burada.
Kapıyı açtı.
Şeyli kapının oradaydı ha. Manivelalı.
Biri burada.
Senin kovan ananı avradını.
Yedi bir tane.
Biri arka kapıdan giriyor olabilir.
Solda.
Ya sikeyim ananı ya.
İçeride mi?
Yok, dışarıdan vurdu beni. O bahçedeler. Oranın hemen dışında. Geldi lan biri, biri içeride.
Adam girmiş içeride. Şurada.
Çok iyi. Güzel.
Süper.
Öldü.
Öldü. Sakin olun. Açtı kapıyı.
Yakacak bir şey bulsana.
Var bende, çekil.
Geldi. Öldü, o da öldü.
Öldü.
Güzel. Altta biri var.
Bir kişi var altta.
Vur. Ananı sikeyim.
Ananı!
Vur.
Fuck you man. Fuck you. Nice ass.
<laughs> Salak. Hepsi öldü mü şimdi bunların?
Öldü.
Again.
<laughs> Ruh hastası ya.
Amına koduklarım. Kanını siktikleri.
Burak neredesin sen ya?
<laughs> Gelin beni kaldırın. Hop. Bu bile geldi buraya amına koyayım.
Lan seni zombi zannettim. <laughs> Amına kodum zencisi.
Salak.
Oğlum biz bu oyunu biz bu oyunu gırgırına oynayacaktık ha. Bak ne oldu.
Vallahi billahi ya. Şu ödül alın.
Al, alacağım.
Alın da lootlayayım şunu ya. Diğer ölüler nerede? Birini yaktık zaten ama.
Öhö, öhö, öhö. Nasıl yerim yok ya? Bacını sikeyim.
Hı.
Ya aç gözlülüğün sonu işte. Almışsın ödülü. Git abi. Ne oldu şimdi? Yavru oldu.
Ya çok mu iyi oldu şimdi?
Yavru oldu.
Ya <laughs> kim diyor onu?
<laughs> Ya bir tane şeyde YouTube'da yemek yapan bir lavuk var ya.
Ee,
Ne oldu bu? Yavru oldu. Oha. O ne lan? Fena patladı ha.
son iki oyun ikişer ödül ha.
Hadi bakayım.
Aynen abi. Köpekler korkuyor gelme. Gelin lan.
Gene çıkışta bir ruh hastası falan beklemiyordur değil mi?
Vallahi şaşırmam ya.
Şurada iki kişi var.
Ananı sikeyim, harbiden var.
Yok be, ben baktım kimseyi görmedim.
Kur'an çarpsın var.
Var, var.
Köprüde.
Evet gördüm. Lan Mosin Nagant'ında da bir mermi var ya. Ameli gibi geliyorum.
Koşun abi. Sağlı sollu.
Ananı sikeyim. Çok pis vurdu.
Oha. Nereden vuruyor lan bu?
Çok fena vuruyor.
Dürbünlü Winfield'ı var onun. Onun sesi o.
Şu an iki varım yok.
Benim de.
Topumdan yedim. Dikkatli gelin.
Kafamı eğerek gidiyorum. Lütfen kafama vurma abi. Az siktir.
Evet, bir şehit verdik.
<laughs>
Gidin lan gidin. Vallahi gidin.
Öyle bir şey yok.
Bence de yok. Ne münasebet.
Ve şuradan çıkacak yer bulamıyorum amına koyayım. Harbi yok ya. Abi böyle bir oyun oynama bu kadar da olmaz ya. Bu neyin sabrı abi bu kadar ya.
Sınıra geldiniz. Nerede bu amına?
Bir bakış yapacağım.
Headshot mı yedin sen?
Sağdan sıktı ama göremedim valla. Bakış yapınca da göremedim. Çok mu uzaktalar ki?
Anlasının namında. Bir tane şurada gösterdi.
Kaç orası? Ha, yüz elli tamam.
Oho üç kişi var ha burada.
Güzel. Güzel. Kanka hemen gizle. Aşağı düşerek ölürsün, dikkat et. Hareketli durur kanka.
Al ödülü ondan.
Lan siz bu oyunu oynuyorsunuz.
Aldın mı?
Ne ödülünü alacağım ya? Adamı görmedim ki nerede öldürdüğünü.
Solunda solunda.
Sağdakine bakıyorum, sıkıp duruyor.
He. Açıktasın, coverlı dur kuzum.
Ödülü al dedin diye açığa çıktım.
Nerede lan bu? Dikkat edin.
Amına koyayım ya. Düşünce öleceğim şimdi buradan.
<laughs> Girin çukura.
Yakacak bir şey var mı?
Yok. Kimse yoktur diye sat, attık her şeyi sağa sola amına koyayım. Yine pusmuşlar çıkışa ya ruh hastaları. Şu an tek barım var.
Vallahi ben de öyle çıktım. Yarım canla çıktım oradan ya. Keşke canları fulleseydik.
Ben dalacağım buna ya.
Ben de dalacağım.
Dur lan dur. Yakında değil. Ha orada.
Gördüm.
Bak.
Çıkma çıkma gel gel.
Mermim bir tane var kanka. Ben öyle görüyorum.
Hmm.
Tek mi kaldı bu, iki kişi değiller mi?
Tek. Tek.
Aa,
Sen mi sıktın?
evet evet şurada tam.
Kanka sola bak bir. Ha orada.
Abi ben niye vuramıyorum adamı?
Bomba gönder.
Sen onunla oyalan. Ben Burak'a oynayacağım.
Tamam.
Sağda bir ses var lan. Ha şeymiş ördek.
Safe oyna kanki. Bu yavşak beni görür mü oradan?
Vallahi göremiyorum şu anda ama. Sağa sola hareket et.
Nerede o yavşağın cesedi? O bana deniyor. O burası sakat.
Amın evladı ya.
Sağlığını neyini bas.
Amın evladı. Tam bir amın evladı bu.
Bir tane vardı, onu da sıktım amına koyayım. Şimdi şuradan sağlığımı fullleyip geliyorum.
Öldü mü lan?
Of öldü.
Ha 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 ha.
Bakıyorum.
Başka var mı? Tamam temiz abi.
Ulan siz bu oyunu oynuyorsunuz ya.
Vay amına koyayım.
Vallahi billahi oynuyorsunuz.
Nerede öldü ama? <laughs> Öldürdük ama.
You fucking pussies.
Ben de lootlayayım şu. Aa hiçbir şey, hiçbir şey kalmamış lan.
Şaka gibi ya.
<laughs> Adamın amına koymuşuz.
<laughs> Silahını al silah.
<laughs>
Vallahi hiç pes etmiyoruz, direniyoruz ha. Güzel.
Aa, düşüyorum.
Şurada var ya, şurada iner ki on canım on. Yani. Ölmemek için <laughs> yuvarlanarak gittim.
<laughs> Az daha düşerek ölecektim.
Hakikaten ya. Direndik.
Ben bir şey diyeyim mi? Efsane maçta.
Aynen.
Vallahi çok iyi oynadı.
Vallahi.
Mosin'in mermisi bitti.
Tabii biz üç kere fight'a girdik. Değil mi?
Aynen.
Vay be.
Üç oyunluk malzeme vardı ya bu oyunda.
Hmm.
Aa!
Gel gel lan. <laughs>
Kelleyi götürüyordu. Vallahi güzel maçtı.
Vallahi şu an çok tatmin oldum abi.
Aynen abi.
Çok.
Aynen.
Aşırı yani.
Huzurlu bir şekilde uyuyabileceğiz.
Vallahi billahi.